Like a Hellcat.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Anadolu Hayvancılık kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tam 3500 metre yükseklikteyiz. Yani böyle olduğuna bakma. Yani çok yüksek bunlar. Bugün arkadaşlar hava çok sisli. Karşı tarafta da gördüğünüz üzere sisler geliyor. Yani kurt saldırabilir. Onun için tedbirimizi aldık. Koyunumuzu, keçimizi taşın üstüne sıkıştırdık. Abim aşağı tarafta. Arkadaşlar yani elimdeki kamerayla bu kadar gösterebiliyorum. Gördüğünüz üzere sis çok yüksekti yani her yer. Yani bu zoomsuz her yer bulutlu bugün. Yükseğe kar yağmış Hadim dağlarına. Yani göstermek isterdik de çok uzak tarafta, yani bayağı bu kadar daha uzakta. Arkadaşlar onun dışında kanala bir destek olalım lütfen, yani bir like atalım, abone olalım, bildirimleri açalım. Yani daha çok kitleye ulaşalım. Özellikle bir yorum yaparsanız yani hangi tarz videolar gelmesi için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koyunlarımız yayılıyor. Dağımızda meşemiz, ardıcımız, her şeyimiz gayet var. Allah'a şükür dün yağmur çok güzel yağdı 4-5 saat. Onun için yani gayet güzel bir yaylım oldu bugün. Bugün vallahi arkadaşlar günlerden bile haberim yok. Sadece salı olduğunu biliyorum. Aralığın kaçındayız hiçbir fikrim yok. Böyle gördüğünüz gibi koyunlar dağda güzel bir yaylımda. Arkadaşlar bugün videomuz 10 dakika olacak. 2 dakikasını şu an çektik. Geri kalanını evimize varırken çobanın yemeği, her türlü şeyi bugün yüksek miktarda bir video olacak. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar artık güdümümüzü tamamladık. Evimize doğru gidiyoruz. Çiftliğe doğru. Sis iyice çöktürdü. Şu an yani tam kurdun saldırma anı, arka taraftayım ben. Sürünün ön tarafında abim var. Yani sürüye saldırırsa müdahale edeceğiz. Arkadaşlar bugün hava çok sisli gerçekten.
Evet. Evet.
Taks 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 taks. Arkadaşlar hava çok, bakın arkadaşlar şu karşı dağda ne kadar, telefonum kamerası da pek iyi değil. Arkadaşlar o dağa kar yağmış. Yani göstermeye çalışacaktık ama çok uzak olduğu için elimizden bu kadar geliyor. Arkadaşlar güvercinler acıkmış. Önümde iki tane köyden gelmişler. Yani göstermeye çalışacağım da kaçıyor, uçarken gösterebilirsem göstereyim. Bakın bakın iki tane bakın. Bakın gidiyor bakın. Gidiyorlar bakın, gördünüz. Arkadaşlar yukarılardan sislerden geldik gari. Saat 3.30-4'e geliyor. Birazdan katımı yapacağız. Arkadaşlar yeni bir köpek aldık. Yani böyle bizim güdük bu. Çok uysal, hayvanlara iyi bakıyor. Arkadaşlar koyunlarımızı getirdik. Tavuklarımız aşağılarda yayılıyor gari. Bugün böyle yaptığımız işleri kısa ve öz göstermeye çalıştım. İşte yukarıda arılarımız var, burada da var. Bakıyoruz, balımızı alıyoruz, satıyoruz. Arkadaşlar badem ağacı var şurada bir tane. Onlardan bademimizi topluyoruz. Yani doğada huzur var. Güven var diyelim. Arkadaşlar köpeğimiz Mehmet dayım var orada. Onun davarını gördü gari. Arkadaşlar güdüğüm için bir like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.